Abi merhaba, nasılsın? Eyvallah. Şu hayvanları besliyorsun. Al
Ben her akşam ama pişmanım, çok pişmanım. Çok pişmanım var.
Evet. Allah razı olsun senden.
En son buraya buraya geldim. Buraya da muhtar dedi bana, buraya dökmeyeceksin dedi bana. Ya kardeşim her taraf hayvanlarındı. Biz gasp ettik. Gene dökemezsin diyorlar.
Aslında burası da böyle tam dip köşe. Çok bir zararı yok ama
Tabii yok ama abi. Üç kişi buradan dolaşıyor. Üç tane hanımefendi. Buradan söylediler.
şikayet ediyorum.
E dedim bana üç kişi, bana bin kişi Allah razı olsun diyor. Onlar niye kale almıyorsun?
Allah senden razı olsun.
Amin. Rabbim senden de razı olsun. Sen hayvan seversin.
E, severiz abi.
Allah razı olsun. Ya bunlar da bizi yaratan Allah yarattı ya.
Evet.
Bizi yaradan yarattı ya. Beni Allah kedi diye de yaratabilirdi.
Evet, evet. Evet.
Bunlar ben şimdi var ya bir, bir, bir yer yem dağıtıyor. Yem bir yerde yem dağıtıyor. Diyorlar bana ki resmimizi çek gönder bize, biz sana yem gönderelim. Ben anlamam ki o resimlerden resimlerden. Şuraya baksana şuna, şuraya baksana şuna.
Ya ona, onun hastasıyız zaten ya. Abi bunu çektim, paylaşacağım. Bir sakıncası var mı?
Estağfurullah, olur mu şey ya? Paylaş Tabii.
Eksik olma.
Yanlış bir şey yazaklansın ha.
Yo yo elbette yani. Burada ne söylüyorsak o.
Arkadaş ben hayvanlara, aa şimdi bak şurada bak. Şu evin dördüncü katında kadın oturuyor.
Evet, onu göstermiyorum.
Ben akşam akşam buraya döküyorum.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Oraya asıyorum, o da sabahleyin döküyor.
Adam
Alıyor onları, döküyor onlara. Bunu buzdolabına koyacak şimdi.
Gerçek. Atacak.
Evet.
Bunu buzdolabına koyacak.
Abi kanalın adı ne?
Söylerim çocuklar kanalın ismini.
Ne?
Kıymetlim, Allah'a emanet olun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne adı?
Rabbim
Şu parka ne zaman gelsem şu hayvanlara yemek veriyor bu adam. Allah razı olsun dedik.
delikanlı, Allah'ın birine emanet.
Abi selametle. Allah razı olsun.
Amin.
Evet, burada antrenman var. O yüzden buradayım. Evet, ne diyorduk? Şuraya ne zaman gelsem o adamcağız bu hayvanlara yemek veriyor. Tavuk getiriyor onlara. Allah razı olsun ya, ne diyeyim. Hayvanları seversin sevmezsin. Bu öyle bir şey değil yani. Allah razı olsun. Bu arada da şunu da söyleyeyim. Ya da size şunu göstereyim. Burası böyle küçük bir yer değil. Bayağı büyük bir yer bak. Görüyor musun? Burada bir halı saha var. Muhtarlık binası var. Burada da şöyle bir yürüyüş yolu var. Yani o en dibe döküyor onları. Çok insanlara zararı olan bir yer değil orası. Evet, oraya da döküyor. Hayvanlar da onu orada yiyor. Köpekler de geliyor yiyor. Sadece kediler değil. Görüyorum çünkü onları da. Evet, Hollanda maçı var yarın. Onu konuşacağız. Yakalayabilirsek Cemal Koç'la konuşuruz. Kendisi futbol duayenimizdir. Adın ne senin?
Eymen.
Eymen, hangi takım tutuyorsun?
Peki bir şey daha sorayım sana. Ne olur yarınki maç Hollanda Türkiye maçı?
üç sıfır yeneriz.
Kim atar golleri?
Biz.
Aferin <laughs> şampiyon. Görüşürüz. Golleri kim atar? Biz. Adam Galatasaraylı abi.
Five years later.
Antrenman devam ediyor. Yalnız bir şeyi göstereyim size. Bir tane sivit aldım. Uzay ve Havacılık Daire Başkanlığı'nın bir alışveriş sitesi var. Linkini bulursam bırakırım. Şurasında Türk bayrağı detayı var. Abi hastasıyız ya. Severiz Türk bayrağını. Ölürüz yani. Saat şu anda iki buçuk. Bir tane motor kaza yaptı. Ben de sesini duydum uyandım. Ambulans çağırmışlar. Belki duymuşsunuzdur. Güvenlik sordu bir şeyiniz var mı diye. Ambulans çağırdık diyor. Çocuk az ileride yatıyor ama. İyi geceler. Günaydın. Akşam ne oldu öyle gece? Motordan düştü çocuk. Ben ama onu göremedim. Çocuğu göremedim. Çünkü ağaç var evin hemen sağında. Oradan görünmüyor. Bu caddede kaza yapan motor çok oluyor. Çünkü hızlı geliyorlar akşamları burada. Şu kenardan araba çıkıyor ya da buraya dönmek için fren yapıyorlar. Sapağı kaçırıyorlar. O yüzden çok kaza oluyor ama ilk defa böyle bir racing motorun kaza yaptığını gördüm. O motor bayağı bir sürüklendi. Yani size çektiğim yerin en az bir elli altmış metre gerisinde motordan düştü. Çünkü ben motorun sesini de duydum. Hızlı geldiği için sesini de duydum. Düştükten sonra sürüklenmesini de duydum. Bayağı uzundu. Neyse biz şimdi Kadıköy'e gidiyoruz. O çocuğa da geçmiş olsun. Önemli bir şey olduğunu zannetmiyorum. Arkadaşları falan geldi. Bir sürü insan da kapıdaydı. Ambulans da geldi. Güvenlikteki arkadaş sordu ona. Bir şeyin var mı diye arkadaşlarına. Bir şey yok dediler. Ben orasını çekmemiş olabilirim. Bugün günlerden cumartesi, akşam Hollanda-Türkiye maçı var. İnşallah kazasız belasız bu maçı kazanacağız. Çok istiyorum gerçekten yarı finalde takımımızı izlemek. Biraz da sorarız eşe dosta. Böyle bir röportaj gibi bir şey yaparız. Görüşürüz.
Five years later.
Günaydın. Hepinize iyi haftalar. Hafta sonu da video çektim ama onları yayınlayacak zamanı bulamadım. Abi saat yedide uyandım. Saat şu anda onu çeyrek geçiyor. Koşturma koşturma. Yani daha kahvaltı yapamadım. Bir de bir on kilo vermek istiyorum. Onun için de diyet yapıyorum. Yumurtamız hazır. Dereotumuz hazır. Burası da aslında çekim yapmak istediğim bir yer değil. Nedenini biliyorsunuz. Burası çok gürültülü bir yer ve sonra kurgusunu yapmak çok zor oluyor. Şimdi milli takımımız maalesef Avrupa kupalarından elendi. Aslında Hollanda'yı yenecek, rakibimiz olan İngiltere'yi eleyecek, güle oynaya, final oynayacak, belki de kupayı kazanabilecek bir takımdık. Bunu size niye söylüyorum biliyor musunuz? Bunu biz böyle ağam şahım top oynuyoruz diye söylemiyorum. Bu tür turnuvalarda şu çok önemlidir. Sizin gücünüz kadar rakibinizin gücü de önemlidir. Yani ne İngiltere'yi, ne Hollanda'yı, ne Almanya'yı bu kadar kötü yakalayabileceğim başka bir turnuva olamaz. Çok kötü oynuyorlar gerçekten. Ve işin garip tarafı bizim iyi bir kadromuz var ama yine de sonuca ulaşamadık. Zaman ve vakit olursa bu konuyu konuşuruz uzun uzun ama şöyle bir gerçek var. Vincenzo Montella ciddi anlamda eleştiriliyor. Takımı iyi oynatmadığı noktasında. Siz bizim bu Türkiye'deki spor yazarlarına aldanmayın. Bunlar sonuç odaklı konuşan, sonuç odaklı yorum yapan insanlar. yüzde doksan dokuzu böyle. İçlerinde çok az böyle üç tane beş tane aklı başında futboldan anlayan, buna mesai harcamış, yorum yapmış, sonucunu almış, izlemiş, rapor tutmuş. Bunun neticesinde konuşan insanlardır. Çok azı böyledir. yüzde doksan dokuzu maç nasıl bitmişse öyle yorum yapar. Hollanda maçı ile ilgili biz maçta beraberliği sağlayacak, öne geçecek pozisyonları bulduk. Eğer biraz şansımız yaver gitseydi son dokunuşlarda, son vuruşlarda biraz daha istekli, arzulu, daha motive, daha dikkatli, daha odaklanmış olabilseydik ki bu pozisyonların fotoğraflarını koymaya çalışacağım size. Bunlardan biz beraberliği sağlayabilirdik. Hatta maç bitmeden öne bile geçebilirdik. O zaman Vincenzo Montella'ya bu kadar yüklenmezlerdi. Yüklenmezlerdi yani. Çünkü kahraman derdi. Bugün o futboldan anlamıyor diyenler var ya Montella için. Maçı kazansaydı Montella kahraman derlerdi. Vincenzo Montella'nın takımı çok kötü oynattığını düşünmüyorum. Oyun taktiğinin de çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Özellikle Hollanda maçında maçı yaşayarak oynadı. Rolantiye alarak, daha hissederek oynattı takımı. Sadece şurada bir hata vardı. Oyuncu değişikliklerinde çok geç kaldı. Daha önceden oyuna müdahale edebilirdi. Hatası şu.
Kendisine sen kötü teknik direktörsün diyen insanlara iyi teknik direktör olduğunu göstermeye çalışıyor. Gösterme. De ki çok iyi biliyorsan gel kendin yap de. Ben bu koltuktayım. Sen yorumcu koltuğundasın. Ömrün boyunca da orada kalacaksın. Spor yorumcuları sadece kanallarda vardı. Bu çapsızlar şimdi YouTube'a da sıçradılar. İpe sapa gelmeyen, sadece sonuç odaklı. İyiysen iyi yorum yapar, kötüysen kötü yorum yapar. Bir de şöyle yorum yapanlar var. İşte toplumun geneli seni beğenmiyorsa o da aynı yorumu yapıyor. Ben de diyor beğenmiyorum diyor. Çünkü kendi yorumu yok. Bildiği bir şey de yok yani. İnsanların Kenan Yıldız konusunda Montella'yı eleştirmelerini doğru buluyorum. Kenan gole dönüp golü her seferinde düşünen, inanılmaz dikine dribling atan, eksiltip vuruş yapan çok özel bir oyuncu ama maalesef bu turnuvada bize bunu hiç gösteremedi. Belki ona uygun şartlar oluşmadı, ona uygun futbol oynanmadı. Çünkü Kenan'ı savunmada da çok gördük. Savunma için de geri geliyordu. Ben Juventus'ta çok maçını izlemedim. Gollerini izledim ama çok maçını izlemedim. Juventus'ta da bunu mu oynuyordu bilmiyorum. Gollerini çok izledim ama maçının tamamını izlemedim. O yüzden Kenan'dan faydalanamadık. Şimdi hani dedik ya konuşmanın başında Hollanda ile beraberliği sağlayacak ve galibiyeti getirecek golleri atabilecek pozisyonları bulduk. İşte o değişikliği çok e, çok geç yaptı. yetmiş yedide yaptı galiba. yetmiş yediye kadar beklememesi gerekiyordu. Yani sen Türk milli takımını beğeneceksin, oyuncularını beğeneceksin, alkışlayacaksın ama Montella için sen futboldan anlamıyorsun diyeceksin. Var mı abi böyle bir şey? Eğer senin dediğin gibi oluyorsa bir takım kuralım, teknik direktörsüz oynasın o zaman. Öyle bir şey olabilir mi? Eleştirirsin, ayrı konu ama özellikle sosyal medya cenahı Montella'yı resmen hain ilan etti. Olabilir. Tabii şöyle yorum yapanlar da var. Hatta bir tanesini söyleyeyim. Neydi o eski futbolcu? Şu çok futbol oynamadı bıraktı ya. Batuhan Karadeniz. Dedi ki Montella'nın da, Hamit Altıntop'un da, T F F'nin başkanının da, Mehmet Büyükekşi'ydi galiba. Hepsinin istifa etmesi gerekiyor dedi. Bak buna katılırım. Futbol Federasyonu Başkanı, futbol şube sorumlusu ve teknik direktörüdür. Eğer bir kabahatli varsa bu yapının tamamen değişmesi lazım ama yani milli takımda da bayağı bir teknik direktör değişiyor. Devamlı değişiyor yani. Artık değişmese daha mı iyi olur? Biraz daha uzun soluklu olması gerekiyor bu işler. Ben her zaman için için inovatif tarafındayım. İnovasyon da bunu gerektirir. Bence bir beş sene bir görev alsın. Ha, eğer bu kişi doğru kişi değilse, ki şu anda öyle bir kamuoyu var. Montella'nın burada kalması biraz zor şu anda. E, T F F'nin üst yapısı da bayağı bir sıkıntılı.
Oradaki futbol şubesi de bayağı sıkıntılı. Onlar da gidecekler büyük ihtimalle. Ee, bu yapının içinde Montella'nın kalması biraz zor. Ama gelecek kişinin de biraz daha uzun süre kalması lazım. Ya her şeyi bu kadar abartmayın. Türkiye'de bu işi yapacak sayısız insan var gerçekten. Futbolu bu kadar karmaşık hale getirmenize gerek yok. Bakın, Türkiye'de beğenmediğiniz yerli antrenörlerden birisi bu sene Türk milli takımının başında olsaydı emin olun aynı sonucu alırdık. Belki Hollanda'yı yenerdik. Çünkü Türk e, antrenörler değişiklikler konusunda, futbol oynatma konusunda daha agresif kararları hemen alabiliyorlar. Bu konuda daha cesur davranabiliyorlar. Bunu oynardık yani. Çeyrek final oynardık, yarı final oynardık. Bunun için Montella'ya da gerek yoktu. Bence Montella Türk milli takımının başına geldiğinde çok daha iyi bir seviyedeydi. İlerleyen süreçte bu seviyeyi koruyamadı. Bunun nedenlerine bakmak lazım. Belki kendisi bu konuda bir açıklama yapar, çıkar. Ben bunu oynatmak istiyordum. Böyle oynadık der. Çünkü işin içinde bir de Hamit Altıntop meselesi var. Hamit Altıntop da Türk milli takımının ve Türk futbolunun bana ihtiyacı var kelimesini bizzat kendi ağzından duyduk. Böyle bir şey söyledi. Yani hiç öyle mütevazi falan davranmadı. Kendini bu konuda çok yeterli ve yetenekli görüyor. Olabilir, bilmiyorum. Teknik direktörlük lisansı varsa bence takımın başına geçip rüştünü bize ispatlayabilir mesela. Evet, şimdi bu kaydı sonlandırıyoruz. Nasıl olsa öğlen arası yine bir boşluğumuz olacak. Orada biraz daha bu konuların üstünden geçeriz. Çünkü bu konuşmaları yapıyorum, sonrasında aklıma geliyor. Ya keşke şunu da söyleseydik diye, güzel oluyor. Devamına da herhalde Kalamış Parkı'nda devam ederiz. O zaman görüşmek üzere. Evet, merhaba tekrar. Size nerede olduğumu söyleyeyim. Burası Fatih Sultan Mehmet Hastanesi. Bostancı'daki. Ne güzel bir yer ama, değil mi? Etrafı göstereyim mi size? Çevir bakalım. Evet. Etraf böyle. Ya ben yeşili ve ağaçları çok seviyorum. Çok başka bir huzuru var. Şuradan da dur bakalım. Heh, hızlı da. Hı. Nasıl? Enfes değil mi? Harika. Huzur verici. Ama şimdi aşağıya çekiyorum. Manzara bu. Eyo insanoğlu. Oğlum bu ormanların yanmasına şaşırmamak lazım. Şunlar sigara izmariti. Bunu buraya nasıl atıyorsunuz yere? Bak. Yerler sigara izmariti dolu abi.
Ya şu sigaranızı için kardeşim. İçin ama niye yola atıyorsunuz? Arabanın camını açıp arabadan dışarı atıyorsunuz. Ayıp değil mi oğlum? Şoför kardeşim. Yani kamyonun, tırın, otobüsün camını açıp niye atıyorsun dışarıya? Bir tanesine öyle bir şey söyledim. Niye dedim dışarı attın suyunu? Öldürecekti beni. Ezecekti arabayla. Sana ne lan, sana ne diyor? Evet. Şöyle biraz dinlenelim. Burada da niye durduğumu söyleyeyim size. Aslında hastanenin bu şey tarafından, E beş tarafından önünden geçiyordum. Allah serin serin hava nasıl vuruyor biliyor musun yola doğru? Nedir lan burası dedim. Başımı bir çevirdim, baktım hastane, içeri girdim. Ondan sonra şöyle yeşilliklerin arasında biraz dinlenelim dedim. Saat şu anda on beşe geliyor. Asfaltta inanılmaz bir sıcaklık var. Böyle var ya, her günkinden daha fazla bir sıcaklık var. Bu arada saçımı da kestim, sakalımı da kestim. Portakal gibi olduk ya. Niye öyle oldu? Bir an önce şuraları uzatmak lazım. Hiç gözüm alışmadı. Of, burası çok serin, çok da güzel şu anda. Çantamda tripodum var ama tripodu almaya üşeniyorum. Biraz önce, bir iki saat önce yemek yiyordum Üsküdar'da. Televizyon açıktı, haberler vardı. Fransa'da seçimler var. Katılım yüzde altmış yedi seçimlere ve bu yüzde altmış yedilik katılımın yani son yirmi yıldaki en yüksek katılım olduğunu söyledi haberde. Çok detayını bilmiyorum ama Tamer Hoca olsaydı ona sorardık. Soracağız da bu arada. Öyle bir formatımız var. Yapacağız inşallah. Yani bakıyorsun Fransa ekonomisi güçlü bir ülke, söz sahibi bir ülke. Halkı katılım sağlamıyor seçimlere. Ama ülkelerinde bir şey değişmiyor. Refah seviyesi değişmiyor. Ee, nereden baksanız yine Türkiye'den güçlü bir ülke her açıdan. Bizim ülkemize bakıyoruz. Biz siyasetle ve demokrasiyle gurur duyan bir ülkeyiz. Bakıyoruz biz de katılıma. Katılım maşallah yüzde seksen, yüzde doksan ama hiçbir şey değişmiyor ülkede. Bak bunu negatif anlamda söylemiyorum. Eleştirmek için de söylemiyorum. Bir şey değişmiyor yani bu ülkede. Yani siyasi cenah da değişmiyor. Aşağı yukarı otuz yıldır aynı siyasi irade bu ülkeyi yönetiyor ve ülke şu anda vatandaşlar tarafından, bu ülkede yaşayan insanlar tarafından ciddi anlamda eleştiriliyor. Ama bakıyorsun seçimlere, yönetim ve yönetici değişmiyor yani. Hani bir apartman düşünün, apartmandaki herkes işleyişten şikayetçi ama Yönetici değişmiyor. O zaman bir sıkıntı var demektir. Yani Türkiye'deki kalitedeki erozyon siyasette de kendini gösteriyor. Orada da çok güçlü bir durumda değiliz. Siyaseten de kaliteli ve güçlü değiliz. Akşamları böyle saat on birden on ikiden sonra biraz çalışırım. Özellikle şu ara geceleri biraz çalışıyorum. YouTube açıkken bazı videolar düşüyor önüme. Yani ne suikastler ne cinayetler izliyorum, kanım donuyor. Yani Türkiye ayarında, Türkiye kalibresinde bir ülkede akla mantığa ermeyecek çete savaşları, suikastler nasıl olacak abi? Bir tane çocukla tanıştım. Sanayide dükkanı vardı çocuğun. Bana dedi ki abi dükkanımıza resmen çöktüler dedi. Tehdit ettiler, çıkarttılar bizi dükkanımızdan. Dükkan arıyoruz dedi. Sonra Instagram'da önüme bir video düştü. Bir tane kadıncağız bir telefon görüşmesini kaydediyor. Kendisini arayan erkek kişi evi boşaltmasını, boşaltmazsa kötü şeyler olacağını falan söylüyor. Ya nasıl bir cesaret kardeşim? Birine telefon açıp böyle nasıl tehdit edebiliyorsun? Çok ciddi bir suçtur. Çok ciddi bir suç olması gerekiyor. Ve bu tür videolar önümüze düştükten sonra nedense bir takibi de olmuyor. Bakıyoruz, izliyoruz ama sonrasında ne olduğuyla ilgili hiç kimse bir şey söylemiyor. Mesela bunu yapan kişinin yanına kar mı kalıyor? Ya da e, mesela arabalar yolda makas atarak ilerliyor. Motosiklete çarpan, yayaya çarpan. Yani haberci arkadaşlar bu videolarınızı paylaştıktan sonra bir devamını da paylaşın yani. Gerçekten bunu görmek istiyoruz yani. Evet, yaz geldi. Yavaş yavaş tatil planları yapmak lazım. Ama Ege için de biraz erken yani, değil mi? Şimdi gidilmez Ege. Biraz daha var. Şöyle bir oradaki lüzumsuzlar bir çekilsin. Lüzumsuzlar var, o Ege'ye doluşan lüzumsuzlar. O lüzumsuzlar gittikten sonra inşallah biz de gideceğiz. Neydi ya o şeydeki Alanya'daki Barlar Sokağı'nın hali? Böyle birisi çekmiş, videosunu koymuş, demiş ki dikkatinizi çeken bir şey var mı diye. Bakıyorum bakıyorum yani eğlenen insanlar, işte o Alanya'daki Barlar Sokağı. Abi bir baktım altta biri yorum yazmış. Neden hiç kadın yok yazmış. Sonra videoyu tekrar açtım izledim. Lan hakikaten yani sokakta beş yüz kişi var, böyle inanılmaz bir kalabalık. Herkes erkek. Resmen oraya çökmüşler yani. Erkek cenahı. Sonra Marmaris'ten böyle bir e, video paylaştılar. Orada da durum aynı.
Yani ülke nedense saptan geçilmiyor. Oğlum biraz kendinize çeki düzen verin. Biraz kaliteli olun ya. Biraz kalite gençler. Biraz kendinize bakın değil mi? Vücudunuza bakın, diyetinizle ilgilenin gençler. Bizden geçti de sizler için söylüyorum. Ne güzel ya, hiç gürültü yok. Bak bu yerlerdeki e, videoların kurguları da çok kolay oluyor. Basit oluyor. Hemen tık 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 hallediyorsun. Ama sabah çektik bir tane mesela Yel Değirmeni'nde, o kafede. Onun kurgusu çok zor. Çünkü arkada bir sürü ses var. Bu da ses yok. Bir tek karga kardeşin sesi var. Ona da boynumuz kıldan ince. Burası onun mekanı. Biz misafiriz yani. Evet, bu videoda böyleydi. Kapatalım. Yine işimize gücümüze bakalım. Devam edelim.